M1 Money Stocks. Amerika'nın bastığı paralar bu. 6.8 trilyon dolar Amerika'nın bastığı. Bir de bunun M2'si var arkadaşlar. Daha önce bahsetmiştik bundan. Bu da 19 trilyon dolar. Bu da diğer ülkelerin bütün toplam para birimlerinin değeri. İşte şey var içinde, sterlin, euro bilmem ne falan filan. Onların hepsini topladığın zaman onların dolar değeri de bu oluyor. 19 trilyon dolar. M2. M1'de doların kendi şeyi yani olan safi dolar. 6.8 trilyon dolar. Bunu sürekli basıyorlar bunu. Artıyor. İşte düşürmüşler biraz. Niye düşürmüşlerse 900'den 800'e düşürmüşler. Şimdi buradaki olay klasik ekonomide daha önceki videolarda bahsetmiştik ya hep. Şu şekil gitmesi gerekir dolar basımının. Sabit popülasyona göre 45 derecelik bir açıyla gitmesi gerekir. Ama 45 dereceyle götürmediler gördüğünüz üzere. Daha düşük bir şeyle, bir açıyla götürdüler. Sebep senin zenginleşmeni engellemek. Senin zenginleşmeni istemiyorlar. Roger Ver'in bir tweet'i vardı. Geçenlerde tweet attı. Parayı özgürleştirirsek, doları özgürleştirirsek yani insanlığı özgürleştiririz diye. Şu an dolar özgür değil. Birkaç bankanın, başta Amerikan Merkez Bankası olmak üzere diğer merkez bankalarının tek elinde ve o adamlar senin zengin olmanı istemiyor. Nasıl istemiyor? Doları böyle yavaş yavaş basarak.